Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün çok güzel bir fırında tavuklu patatesli yemek yapacağız inşallah. Sevgili izleyicilerim, 4 tane budum vardı benim, şu şekilde parçaladım. Fazla zamanınızı almamak için bazılarının derisini soydum, bazılarını derili bıraktım. Lezzet vermesi için arkadaşlar, piştiği zaman bunları çıkarıp kedilerime veriyorum, hem de daha iyi oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi parçaladım güzelce. Şimdi malzeme olarak patateslerimi ekleyeceğim. Şöyle yıkadım, soydum arkadaşlar. Bakın 3-4 tane iri boy patates ekliyoruz sevgili izleyicilerim. Yapımı çok kolay yemeğimizin. Lezzeti kolay bir yemek olacak inşallah. Şöyle dondurucudan çıkartmış olduğum iri iri böyle parçalayıp koyduğum kapya biberlerim var arkadaşlar. Dondurucuya yazın koymuştum, böyle yemeklerime kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Bakın kütür kütür buzlu buzlu da kırıyoruz. İçerisine ilave ediyoruz. Yemeğimize lezzet veriyor. Bir de her zaman evde elimizin altında bulunmuş oluyor. Şöyle bütün malzemeleri ekleyeceğim ve karıştıracağız hepsini. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyeceğim arkadaşlar. Zaten tavuğumuzun kendi derisi falan yağısı var içerisinde. Şöyle arkadaşlar 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyeceğim. Sevgili izleyicilerim, yoğurt hem güzel kızarmasını sağlıyor hem de çok güzel lezzet veriyor. Sadece 2 yemek kaşığı yeterli arkadaşlar. Yani bilmeyenler için hepinize tavsiye ediyorum sevgili kardeşlerim. Şöyle arkadaşlar, şunlardan birazını da üzerine koyacağım. Ayırdım böyle. Baharat olarak arkadaşlar kekiğim var, pul biberim var arkadaşlar. Acı sos koyacağım şimdi içerisine. Bunun için şöyle sambal acı sos kullanacağım. Bu tuzlu olduğu için ona göre başka tuz ilave etmeyeceğim. Bu acılı bir sos arkadaşlar. Çok güzel oluyor böyle tavuk yemeklerinde. Acılı yemeği sevenler için tabii ki. Şöyle tavuk baharatım var hazır arkadaşlar. Tavuk baharatı ekleyeceğim. Bunda da tuz var hem de. Yani ayrıyeten yemeğimize tuz kullanmamıza gerek yok yani. Şimdi gördüğünüz gibi bütün malzemelerimiz hazır sevgili izleyicilerim. Şöyle son olarak da sarımsak tozu ilave edeceğim. Sarımsak tozu kullanmıyorsanız arkadaşlar Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da sarımsak tozumu ilave ediyorum ve şimdi bu malzemelerimin hepsini güzelce karıştıracağım. Sevgili izleyicilerim, yine her zaman kendimin yaptığı bir yemek. Şöyle bakın. İyice bu tavukların bu sosu içine çekmesi için, hatta zamanınız varsa bir saat falan da bu şekilde dinlendirebilirsiniz yoğurduktan sonra. Şöyle bütün yoğurdunu, acı sosunu, baharatlarını şu şekilde güzelce içine çekmesi lazım. Yapımı kolay arkadaşlar, dediğim gibi. Tavukları istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben böyle irili ufaklı doğradım sevgili kardeşlerim. Tercih sizin tabii ki. İçerisine sevdiğiniz, sevmediğiniz baharatları kullanmayabilirsiniz. Bazı arkadaşlara dokunanlar var arkadaşlar. İstiyorsanız kekiği falan rahatsız oluyorsanız yani kullanmayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yemeğimizin rengine, güzelliğine hiç salça, soğan falan koymadım. Şöyle şimdi biberlerimi yerleştireceğim. Bu tabağımdaki ayırdığım kalan biberlerimi. İri iri bu şekilde domateslerim var. Domatesiniz yoksa kullanmayabilirsiniz. Dondurucuda sosunuz varsa ondan ilave edebilirsiniz. Arkadaşlar, mutfakta evinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz yani. Evet sevgili izleyicilerim, bakın yemeğimizin yapımı çok kolay. Bütün bu malzemeleri ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra muhteşem lezzetli bir yemek ortaya çıkıyor. Şu da domatesimizin suyu. Ziyan olmasın, bunu da ekleyelim arkadaşlar. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle bir bardak kadar sıcak su ilave edeceğim yemeğime arkadaşlar. Patateslerimizin falan güzelce pişmesi için. Dediğim gibi salça kullanmıyoruz bu yemeğimize.
Şöyle arkadaşlar çevirip şöyle bir kenarlarında şöyle sallayalım, her tarafına su dağılsın. Aynı lezzetiyle. Şu şekilde. Evet. Şimdi arkadaşlar üzerini kapatacağım. Şöyle ıslattım fırın kağıdımla güzelce fırınımı açtım. 200 dereceye sıcak ayarladım arkadaşlar. Önce sıcak fırın 200 derece sıcak fırında iyice bir kaynayacak. Kaynamadığı zaten şu kenarlarından görülür arkadaşlar. Kaynadıktan sonra da fırınımın altını birazcık kısacağım, 170'e 160'a. Lütfen kendi fırınınıza göre ayarlayın. Herkesin bütün fırınların şeyleri pişirme süreci değişik oluyor arkadaşlar. Onun için fırınınıza göre ayarlayın. Kontrollü bir şekilde tamamen patatesimiz, tavuğumuz yumuşayıp güzelce üzerleri şöyle nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Piştikten sonra da sizlere döneceğim inşallah. Pişmiş haline birlikte bakacağız. Evet sevgili izleyicilerim, yemeğimizi fırından çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak, sizlere göstermek istiyorum sonucu. Öyle bir güzel olmuş ki arkadaşlar, mis gibi koktu şu anda. Pamuk gibi yumuşacık da pişti. Her şey güzel kızarmış. Bakın sevgili izleyicilerim. Şöyle çıtır çıtır etlerimiz, tavuklarımız şu şekilde lokum gibi ayrılıyor kemiğinden. Patatesler aynı şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kızarmış. Tadı tuzu muhteşem görünmüş olduğu gibi şöyle. Şöyle bakın. Evet sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim. Bugün de böyle güzel bir yemeğimizin, menümüzün sonuna geldik. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, güzel ömürler diliyorum.
İnşallah başka güzel tariflerde buluşuruz. Desteklerinizi eksik etmezseniz çok memnun olurum. Nazlım Mutfak bir yardım kanalıdır. Geliri yardıma ihtiyacı olanlara gidiyor arkadaşlar. 3-5 kuruş ne kazanırsa ihtiyacı olanlara gidiyor kesinlikle geliri. Sevgili izleyicilerim, hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Başka bir güzel videolarda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli kardeşlerim. Nereden izliyorsanız hepinizden Rabbim razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.